Binlerce vatandaşın hayatını kaybettiği deprem bölgesi Adıyaman'da bayram namazı sonrası kurbanlıklar kesilmeye başlandı. 6 Şubat tarihinde yıkıcı depremin yaşandığı Adıyaman'da binlerce vatandaş hayatını kaybetmiş ve binlerce yapı ise yıkılmıştı. Depremin üzerinden geçen 4,5 aylık bir sürecin sonrasında gelen Kurban Bayramı'nda Adıyamanlı depremzedeler kıldıkları bayram namazı sonrası kurban kesim alanlarına gitti. Burada kurbanlıklarını kesmek isteyen vatandaşlara Adıyaman Belediyesi ekiplerince ücretsiz hizmet verildi. Kurbanlığını alarak kesim alanına gelen Adıyamanlı depremzede Mehmet Emin Polat, "Kurbanımızı kesmek için sıramızı bekliyoruz. Ondan sonra eve götürerek doğrayacağız. Bir kısmını dağıtıp geriye kalanını da yiyeceğiz" dedi.
Hayırlı bayramlar diliyorum. Biz de kurban kesiyoruz, sıramızı bekliyoruz şu an. Ondan sonra eve götürüp doğrayacağız. Gerekeni dağıtacağız, gerisini de yiyeceğiz zarar.
Kurban aldık. Kurban ibadetimizi yerine getirmek için işte buradayız. Kurbanımızı keseceğiz. İnşallah Allah kabul eder. Herkesin bayramını kutluyorum buradan. Bundan sonraki süreçte de işte köy ziyaretleri, aile ziyaretleri oraya gideceğiz. Yani herkesin bayramı kazasız belasız bir bayram diliyorum herkese.
Yani kesildikten sonra ilk 25-30 dakika kadar gölgede bekleyebilir. O ölüm sertliği dediğimiz sertliğin oluşabilmesi için, rigor mortis'in oluşabilmesi için bir yarım saat kadar gölgede bekleyebilir. Sonrasında hemen doğrama işlemine geçilebilir. Bunda problem yok. Yalnız kesilir kesilmez et yumuşak olacağı için vatandaşımız keserken biraz zorlanabilir. Bu noktada bir yarım saat kadar dinlendirilmesinde fayda var.